Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız arkadaşlar, haydi videoya. Arkadaşlar bu videoda yeni gelen Kaze karakterini alacağız. Daha doğrusu daha gelmedi. Neyse arkadaşlar, bu videoya sizlerden elli like istiyorum. Bu videoda e, bakacağız nasıl oynayacağım. Gameplay yapacağım yani. E, alınır mı? Nasıl bir karakter? Yeni enderlik ne? Hemen bakalım. Arkadaşlar şimdi aşağı doğru iniyorum. Evet arkadaşlar, Kaze karakteri burada. Yeni enderlik dokuz yüz doksan dokuz taş olacak. Bayağı bir pahalı. Yani bundan on tane karakter gelirse böyle on bin tane elmas arkadaşlar. on bin taş. Hemen basalım.
Oshiroi on point.
Kaze suikastçı. Ultra efsaneviymiş arkadaşlar bu rengarenk şeyin adı.
You got served.
Buna bakalım. O ninja ünvanı güzel biraz, evet. Biliyorsunuz ki bu galiba Kenji'nin de. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar aa, iki savaşçı özelliği arasında geçiş yap. Bayağı merak uyandırıyor. Almadan önce eğitim alanında bir deneyelim. Girdik arkadaşlar.
So much chaos, so little calm.
Bakalım. Bu ne? Yuvarlak bir şey var. Bastığımda vuruyor. Daha ne yapacak gerçi de.
May the wind soothe your soul.
Ultisini attım. Ultisi anlamadığım bir değişik bir şey yapıyor. Sadece böyle hemen şimdi arkadaşlar bunun iki modu varmış. Biz öbür modunu da deneyeceğiz tabii ki.
Forgive me for love use of violence.
Ee, ben bunun özel gücüne bakayım. Yelpaze fırtınası. Bilmiyorum. Hemen alıyorum arkadaşlar. Geliyor yeni karakterimiz.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Arkadaşlar müziği duydunuz mu? Baya güzel. Şimdi arkadaşlar böyle bakınca biraz fake gibi duruyor. Yani sahte gibi duruyor. Tam olmamış derim ben buna. Tam olmamış arkadaşlar karakter. Özelliği değiştirmek için aksesuarı etkinleştir. Hemen fullleyelim.
You got served. Oh my, I hope you're okay.
Gördüğünüz gibi fullleyelim hızlıca. Aksesuarlara da bakacağız. Hepsini deneyeceğiz aksesuarların.
A gentle movement like the wind.
Merak etmeyin, yıldız gücü de. Yıldız gücü de aynı şekilde. Sonra en iyi şekilde tek hesaplaşma falan gireriz. Ya da savaş topu.
Fan out, everyone.
Baya güzel gözüküyor. Sadece açılma ekranı biraz sahte gibi.
You got served.
Brawl Stars'ta da böyle olacak galiba. Tam emin değilim ama. Hemen şöyle e, hasarı alalım. Hasar zaten vazgeçilmez de aksesuar. Nazik ev sahibi. İki tane yazıyor arkadaşlar. Bunları on saat okumayacağım. Ben direkt ikisini de alacağım zaten. Ve tek tek deneyeceğiz hangisi iyi hangisi kötü. Aldım ben ikisini. Eşya, e, kalkan vazgeçilmez. Hiper şarjı bile var. Arkadaşlar gelmeyen bir karakter nasıl hiper şarjı var? Supercell. Bazı karakterlerin hala hiper şarjı yok. Sen buna hiper şarj getirmişsin. Şimdi ilk ilklerinden başlayalım. Eğitim alanı. Tamam bakalım.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Oo, bu ne? Dav üç bin hasar vuruyor arkadaşlar. Tamam, aksesuar ne yapıyor? Oo, ninja oldu.
Another soul fades into darkness.
Tamam, özel güç. Bu uçuyor, öbürü ne yapıyordu ona da bakalım hemen. Bu arada ben bu halini daha çok sevdim ya. Bu ne yapıyormuş? Ha, bu deminki zaten doğru. Bunu hala anlayamadım. Sonra belki çözeriz. Şimdi hiper şarjlı halini deneyelim arkadaşlar.
I didn't expect such drama.
Donduruyor, tamam, normal. Direkt şurada kasalım. Burası çünkü çok on saat sürecek. Bu modun hiper şarjını ona bakalım.
A ghost leaves no trace.
O niye şimdi mesela iki tane bıraktı? Kaç tane adamdan geçersem? Evet. Bunu öğrenmemiz de iyi oldu arkadaşlar. Şimdi hiper şarjlı yapsak. Arkadaşlar hiper şarjlı efsane bu arada.
Forgive my intrusion.
Şimdi öbür aksesuarları deneyelim arkadaşlar.
I mean no harm.
Bunu deneyelim. Bir de bunu deneyelim. Birazdan okuruz belki.
Please, let us end this gently.
Çok ama okuruz belki. Direkt onu yatıyorum, dur. Bu üç bin vurmuyor mu? Vuruyor, tamam. Bunlar aynı. Görünmez oldu. Girişte görünmez oluyor. Tamam. Özel gücü de deneyeyim. Bu arada bu altı saniyede bir. Cidden arkadaşlar e, ultra efsanevi yakışmış. Baksanıza görünmez. Şimdi bunu deneyelim be.
Too weak to run.
Tamam, okuyalım arkadaşlar. Ben hangisini beğendim emin değilim.
Forgive me, but it must be done.
Şimdi ilk aksesuar ninja özelliğine geçtiğinde iki buçuk saniyeliğine yüzde otuz hareket hızı kazandırır. Bekleme süresi altı saniye. Geisha özelliğine geçtiğinde maksimum sağlığın otuz kadar iyileştirme sağlar. Bekleme süresi altı saniye. Ninja özelliğine geçtiğinde bu ikinci aksesuar iki saniyeyle gözükmez olur. Gördük. Geisha özelliğine geçtiğinde hızla ileri atılır. Bence burada birincisi iyi. Bir düşmana kritik noktadan vurmak onu iki buçuk saniyeliğine yavaşlatır otuz prosent. İşaretleyen bir düşman yok edildiğinde diğer düşmanlara alan hasarı verir. Yelpaze saldırısında en başta yakalanan savaşçı cephanesi yüzde otuz dört azalır. Aksesuar etkilerin yıldız gücü size kalmış arkadaşlar. Ben birincisi iyi ya da arkadaşlar bilmiyorum ya, ben birincisini kullanırım. Arkadaşlar hemen kaç tane kredi olacak ona da bakmadık, doğru.
Forgive me, I'm not used to violence. I spilled the tea, literally. Let her linger.
İyi hasarı var bayağı bu arada. Kaç kredi ben onu merak ettim şu an.
Graceful entrance.
Bir de şu özel gücü çöz şu özel gücü çözebilsem daha güzel olacak.
Even sword can be elegant. You will regret that. I won't.
Şimdi arkadaşlar özel güç olarak ilk önce değiş, değil mi, daha güzel ya.
So much chaos. So little time. No worries.
Arkadaşlar sadece bir şey diyeceğim. Ee, bu karaktere tek hesaplaşma da yakışır, şey de yakışır.
Forgive me, I'm not used to violence.
Yani ikisi de yakışır arkadaşlar. Çünkü hem çok alana vurabiliyor hem Piper gibi vurabiliyor ya da Colt gibi.
Graceful entrance.
Beğendim. Yani ultra efsanevi olabilir.
But in
Daha iyi karakter var mı derseniz bundan Kenji belki. Yani Kenji. Kenji daha mı iyi bilmiyorum ama Kenji bana çok güzel. Oyun bu kadar da.
I spilled the tea, literally.
Bir de arkadaşlar çok hızlı hareket ediyor fark ettiyseniz.
No worries, I'll recover quickly.
Çok hızlı hareket etmesini de ben.
Originally on point.
Arkadaşlar siz bu karakteri alır mısınız? Yorumlara yazın.
Cute, but ineffective.
Kaç kredi olacak ona emin değilim. Ona bakabilirsek bakarız.
We all strong focus.
Ama bakamazsak da bakamayız. Bir de arkadaşlar savaş topunda şey de yapabilirsiniz. Ee, birinci özelliği alıp böyle durmadan öne atılıp gol atabilirsiniz.
Let us end this gently. Not
Gol yedik mi? Yok. Topu ver. Topu veremeden öldü.
I didn't expect such power.
Mortis gibi hem hem Mortis hem Kenji hem de Bo.
Every defeat makes me stronger.
Ha, evet Bo'ya da benziyor biraz ama mermileri düz.
Please, let us end this gently.
Yalan yok, beğendim.
Is this really your best? Cute, but ineffective.
Ama Kenji daha iyi diyebilirim bana göre. Sadece şeyi iyi. Tüm modlarda oynanabilir.
Please, let us end this gently.
Neyse arkadaşlar ben hemen bir e, kaç kredi ona bakabiliyoruz mu bakayım. Evet arkadaşlar şu an tahmin alayım arkadaşlar, yorumlara yazın kaç kredidir? iki bin, üç bin. Yorumlara yazın arkadaşlar, bakayım tutacak mı? Durdurun videoyu çünkü hemen göstereceğim. Arkadaşlar case tam tamına söylüyorum beş bin beş yüz kredi arkadaşlar. Bir ultra efsanevi beş bin beş yüz kredi.
Even a storm can be elegant.
Çok pahalı. Bu kadar pahalı bile beklemezdim. Yani Kenji senden daha iyi case, bunu kabullen. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.